Arkadaşlar merhaba. Bu Forex dolandırıcılığıyla ilgili e, bir video daha çekiyorum. Biraz ara verdim işlerim itibariyle. E, Çok sık video çekme imkanım olmuyor ama e, fırsat buldukça çekeceğim. Şimdi bu video gene benim e, YouTube'daki videolarımı izleyip bana ulaşan Ankara civarından Adem isminde bir arkadaşla alakalı. Maalesef onun da başına gelmiş. <laughs> Tabii başına geldikten sonra bizim videoları izlediği için de orada e, beni aradı. E, Ondan sonra hem e, danışma mahiyetinde hem de işte başından geçenleri anlatma mahiyetinde daha sonra kendisinin izniyle de bu durumunu paylaşacağım. Çünkü kendisi de ses kayıtlarını almış. O ses kayıtlarıyla birlikte size dinleteceğim. Yani bunları dinleyelim ki hem mekanizmayı anlayın hem de bunların nasıl böyle adi, şerefsiz e, olduklarını ve çok iyi organize bir dolandırıcı, profesyonel dolandırıcı suç örgütü, şebeke, çete, dolandırıcı çete olduklarını anlamanız açısından. E, şimdi hala bu organize dolandırıcı çete e, bütün Türkiye'de Türk bankaları aracılığıyla her gün yüzlerce kişiyi milyonlarca dolar, dolar civarında dolandırıyor. Ve bunlar dolandırmaya devam ediyor arkadaşlar. Aslında benim bu videolarımın hepsi aslında YouTube videolarını paylaşırken altta olmazsa da siber suçları emniyeti, Adalet Bakanlığı'nı falan etiketleyeyim de yani görsünler. Ya görüyorlar ya görmek istemiyorlar, görmezden mi geliyorlar, nedir? Yani bu, bu, bu kepazelik. Bu kepazelik her gün devam ediyor ve e, hakikaten e, onlarca, yüzlerce insanın hayatı karartılıyor diyebilirim. Yani çok büyük miktarda dolandırılanlar var. Bu dolandırılanlar arasında e, her tür insan var. Yani dediğim gibi çok garibanlar da var, emekçiler var. E, ondan sonra çok eğitimli insanlar var. E, hatta kolluk güçleri olan, arasında olanlar var. Adliyede olanlar var ya. Böyle hakim, savcı falan. Onlar da var ha. Onlar da söyleyeyim. Onlar da dolandırılıyor. Yani onlar niye bir şey yapmıyorlar ben anlamıyorum. Yani utanıyorlar mı, sıkılıyorlar mı? Ya da hani başımıza bir şey gelir falan diye bir çekiliyorlar. Bilmiyorum yani neticede herkes dolandırılıyor ve bu e, suç örgütü çakal sürüsü her gün dolandırmaya devam ediyor. Şimdi bu o, Adem Bey'in Ankara civarından bir arkadaş. Başına gelenleri şimdi o da ses kaydını aldığı için sizinle paylaşacağım. Ara sıra on beş on altı dakikalık bir ses kaydı araya girip e, yorumlar yapacağım. Aros Investing diye bir e, sözde kurum. Daha önce bahsetmiştim ben. Daha önceki videoların birisinde bu Aros F X geçiyor. Bunlar da şu anda ciddi dolandırıcılar aslında bu çakallar, bu çakal sürüsü. Ee, yanılmıyorsam bedensel olarak özürlü bir arkadaşı dolandırmıştı bunlar. Bu kadar şerefsiz, adi, e, it oğlu it bunlar yani. O kadar şerefsizler. Yani bunları bulup e, artık neyse. E, arkadaşlar e, şimdi burada Yılmaz diye birisiyle konuşuyor Adem Bey. E, adını Yılmaz olarak koymuş da aslında bu Yıldoş Muldoş gibi bir oğlan. Şimdi dinleyince anlayacaksınız. E, ılığın teki yani göreceksiniz. E, şimdi bu <laughs> Adem Bey'e de yapışmış. Hala e, söğüşlemek için, emüklemek için elinden geleni kıçırı yırtıyor yani burada göreceksiniz şimdi. E, anlayacaksınız. Allah'tan Adem Bey yani kaptırdığıyla kalmış, daha fazla fonlamamış. Fonlayabilirdi.
E, şimdi yani çok uzatmadan e, buradaki o ses kayıtlarını da dinleyelim. E, biraz hani bana WhatsApp kaydıyla, WhatsApp'la gönderdiği için ses kaydını oradan tekrar şey yapmam için biraz hmm, sıkıntılı ama anlaşılıyor yani neticede dinleyince anlayacaksınız. Şimdi bu ses kayıtlarını dinleyelim. Ara sıra ben araya girip yorum yapacağım. Ee, nasıl bir e, organize çeteyle, e, suç örgütüyle e, uğraştığı, uğraşıldığını ya da onlar nasıl bir çeteyle e, maruz kaldığınızı e, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ses kaydını açıyorum arkadaşlar. E, başlıyoruz dinlemeye.
Şimdi bunları konuşmak için
Yani bak, bak, ürün yukarı geçmiş bu aşağıda hesap. Yani bir dolandırıcılık yani başka bir şey. Çünkü hesap bak şimdi bak şimdi şey yukarı gidiyor yani yukarı bu şey.
Anlatayım hocam ben size. Adem Bey, ben kayıp iade departmanından sizlere ulaşıyorum. Kayıp iade departmanı e, olarak şimdi işlemciyle C R cephesine e, işlem açtınız. Açılan işlem yanlış açtığınız işleme kadar daha sonra gelen müdahalelerle birlikte maalesef hesabınız kullanılmadı ve hesabınız stop oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim, bizler sizin kazancınız üzerinden kazanç sağlıyoruz. Yani piyasayı emniyet biz işletemiyoruz. Ben kaybınızın iadesini alabilmek için sizleri arıyorum. Olay şu. Yüzlerce binlerce aracı var hocam. Bu aracı kurumlar fiyat sağlayıcılara her ay yüz, yüz binlerce dolar, milyonlarca geliyor mu sesim?
Geliyor.
Hocam şöyle, şöyle söyleyeyim. Yüzlerce binlerce aracı kurum var ya. Bu aracı kurumlar her ay fiyat sağlayıcılara milyonlarca dolar lisans bedelleri ödüyor. Fiyat sağlayıcılar da bu lisans bedellerinin büyük bir çoğunluğunu likit havuzlarına fon olarak oluyor. Kurtarma fonu, iş görüştürme fonu vesaire fonu gibi. Ee, şimdi ben sizlere işlem iadesi prosedüründen faydalandıracağım ya da e, bahsedeceğim ama hocam öncelikle bir konuşmamız lazım. Şimdi
İşlem iadesi e, prosedüründen faydalanacakmış. İşte bilmem bir yerden arıyorum diyor. Klasik taktiktir bu. E, şimdi muhtemelen o sinyalleri de bu Adem Bey kendileri gönderdi. Yani şunu aç diye zaten bir konuşmanın kaydın ilerisinde duyacaksınız e, nasıl olduğunu. Bunların hepsi tezgah tabii, yani söylemeye gerek yok. Hani fiyat sağlayıcı, miyat sağlayıcı diye bir kıçından uyduruyor. Bunların hepsi hikaye. Bunlar da öyle fiyat sağlayıcı, miyat sağlayıcı yok. Sizin gönderdiğiniz parayı bunlar direkt cebe atıyor. Indira Gandhi yapıyorlar. Onları bir güzel yiyorlar. Valla gülüyorlar yani böyle bu paralar işte size benim gibi, Adem Bey gibi ya da bu kaptırılanlar gibi. Bu parayı alıp bu cebine atıyor bu şerefsiz, kansız itolitler. E, ondan sonra da tabii yapabilirse e, şimdi anlayacaksınız. Şimdi tekrar e, Adem Bey'den bu işte yirmi otuz bin dolar ne kadar kaptırdıysa o civarda herhalde. Onun üstüne hala daha şey var. Daha var diyor yani şey konuşmalardan anlayacaksınız. Bundan daha biz fonlatırız diyor. Bunun üstüne artık ne kadar on bin, yirmi bin, otuz bin, elli bin ne kadar fonlatırsa yani cebine para girecek bu itolitlerin. Ondan sonra şimdi kıçını yırtıyor bu ılık. Ee, Yılmaz denen, adı Yılmaz da Yıldoş. Ee, şimdi göreceksiniz. Burada da bir sürü laf kalabalığı yapıyor. İşte fiyat sağlayıcı diyor, arbitraj diyor. La arbitraj ne? Yavşak. Arbitraj Götünden uyduruyor işte. Neyse bu laf kalabalığına getirip hani biraz daha bu işe yeni girmiş bilmeyen insanları bu laf kalabalığıyla yok fiyat sağlayıcı, yok işte piyasalar indi çıktı, şu fiyat farkı, makas farkı falan laf kalabalığı yapıp götünden uydurarak yani daha bir sağabilir miyim, daha bir fonlatabilir miyim derdinde it ol it. Ee, şimdi dinleyelim bakalım. Tekrar hani e, bir de şey veriyor ha burada e, bu dolandırılan arkadaşa. Hani bir taraftan da kapıyı açık bırakıyor. Ben burada geri iade prosedürünü başlatacağım diyor. Bak bak bak. Yani orada tam e, bam telinden yakalıyor.
Siz e, öncelikle Avustralya doları Japonya paritesine nereden baktınız?
Estika bak.
Hocam Invest'te bir kere on beş dakika geç yansıyor e, fiyatlar.
G C M'den, G C M'den bak.
Tamam, bir kere G C M'nin e, market maker ile bizim market maker'ımız bir değil. Tamam, başka nereden baktınız?
Ya Allah. Ona ya bak bak bak.
Tamam.
Şimdi burada diyor ki buna bir hesap açtırmışlar sanıyorum. Japon yeni ile Avustralya dolar mı ne, ne alakaysa. E, onu açtırmışlar galiba. E, buradaki e, e, Adem Bey diyor ki ben diyor sizin açtığı bir şeyden fark e, baktım diyor. Farklı bir kurumdan diyor. E, farklı iki kurum ismi veriyor. Orada diyor e, benim açtığım aslında benim açtığım yönde giderken diyor sizin bana açtığın hesaplarda diyor tam tersi yönde gidiyordu diyor. Siz beni diyor dolandırdınız burada diyor. O da diyor ki hangi kurum diyor, şu diyor bu diyor, ya diyor onda diyor işte bilmem ne fiyat, zaman farkı var bilmem ne farkı var falan filan diyor. Orada şeyi iyi takip etmiş anladığım kadarıyla Adem Bey. Bunların gösterdiği şey de tam tersi. Bunun açtırdıkları hesap tam tersi yönde giderken aslında diğer e, iki kurumdan daha takip etmiş şey. O, orada da aslında açtığı yönde gidiyormuş. Ondan bahsediyor burada. Hani ses kayıtları çok iyi olmadığı için e, burada açıklamak durumunda kalıyorum. E, tabii burada Ilık Yılmaz da, Yıldoş da yani işte gene kıçından uydurarak e, vaziyeti kurtarmaya çalışıyor yavşak.
Şimdi ben size hemen bir şey bahsedeyim. Hocam dünyada ortalama altı yedi tane fiyat sağlayıcı var. Deutsche Bank var, ee, bunun dışında farklı bankalar var, bir sürü fiyat sağlayıcı var. Şimdi
Bir sürü fiyat sağlayıcı var diyor. Saya saya bir Deutsche Bank'ı sayabildi yavşak. E, halbuki ondan da alakası yok. E, bir sürü şey var diyor. Sanki bildiriyorlarmış gibi.
şöyle düşünün, siz bir balinasınız. Balina demek ne demek hocam? Çok büyük bir yatırımcı değil mi? Şimdi her masada anlık balina hareketleri var. Şimdi bu fiyat sağlayıcılar arasında da birbirine köprüler var. Şimdi emir iletim hızları denir buna. Bizim emir iletim hızımız on üç milisaniye. Şimdi hocam örnek veriyorum, bir tane A firmasının fiyat sağlayıcısı var. Bir de B firmasının fiyat sağlayıcısı var. Dünyadaki yedi tane fiyat sağlayıcı var ya.
Bey,
Bir daha bahsedeyim hocam. Bir tane bir şeyden bahsedeyim, sonra iade soracağım, iade.
hayır hayır. Hayır, orada bir şey söyle.
Bir durun bir söyle.
Bak, aldığım fiyat, benim aldığım fiyat G C M ile aynı aldığım, aldığım G C M'de düşüyor.
Tamam, bahsedeyim. Hayır.
Sizin burada düşüyor. Siz düşürüyorsunuz yani.
Hocam bir bahsedebilir miyim?
O, o, o beni, beni yakın siz oradan oynayarak düşürüyorsunuz.
Hocam ben lafımı bitirmeme müsaade etmiyorsunuz ki ama.
Ama ben aldığım fiyata bakıyorum orada.
Ya hocam neye bakalım? Hangi fiyata bakalım? Baktım ben zaten.
Ben aldığım fiyat, aldığım fiyattan Aşağı düşmedi, düşmedi.
Ben bununla alakalı.
Aldım fiyattan aşağı hiç düşmedi.
Hocam, hocam, hocam G C M'de zaten biri on kaldıraç ya. Dakikalık bunları hesaplamaz ki. Ya bir bahsetseniz, ay bıraksanız bahsedeceğim sizlere ama bırakmıyorsunuz ki. Ya ürün ne?
Beni bana niye şey yapacağım arkadaşım?
Dinlemeniz lazım. Öncelikle bu sorunu atlatmam, bu sorunu çözmeniz lazım. Ondan sonra iade sunacağım sizlere. Kafanıza soru işareti kalmaması lazım. Dinliyor musunuz hocam? Tamam. Şimdi hocam yedi tane fiyat sağlayıcı var. Anlık balina hareketi olabiliyor. Balina satış verebiliyor. Ee, yani normal fiyat sağlayıcılar arasında yüzde dört, yüzde beş fiyat farkı olabiliyor hocam bazı dönemlerde. Böyle bir döneme denk geldiniz. Ya bunun dışında buna arbitraj farkı denir. Borsalar arasındaki fiyat farkı. Kriptoda da bu böyledir. Başka yerde de bu böyledir. Anlık fiyat hareketleri olabiliyor. Ya şöyle düşünün. Dolar, T L mesela bazen kapalı çarşı sekiz, bankada yirmi yedi buçuk. Yani öyle düşünün. Aradaki makas farkıdır, e, ne bileyim arbitraj farkıdır. Bu borsalar arasında böyle farklar olabiliyor. Ürünle oynanma, grafikle oynanma gibi bir şey değildir. Olmaz. Bizim banka lisans, e, Alman Denetleme Kurumu'nun lisansı, E Z lisansı var ve D F lisansı var. E, bunların var. E, e, bunların hepsini sorgulayabiliriz. E, hocam Aros adında banka hesapları var. Onların hepsine, hepsine bakabiliriz. Buraya kadar kafanıza takılan bir şey var mı? Tamam. Hocam sizin para kaybetmeniz bizim işimize gelmiyor. Öyle söyleyeyim ben size. Yani siz kazanız
<laughs> Bir sürü götünden uydurduktan sonra o bu şu bu falan filan. E, hepsi de tabii uyduruk şimdi. Burada karşıda dinleyen e, arkadaş muhtemelen o laf kalabalığı yani çok e, zaten parasını kaptırmış, çok dinlediğini filan zannetmiyorum. E, burada bu e, ılık e, Yılmaz da hani daha fazla laf kalabalığıyla şahit bunu esir almaya çalışıyor. Yani bunu böyle baskılayayım. İşte ara sıra böyle götünden uydurduğu lafları falan hiçbir değeri olmayan ve altı boş olan e, şeylerle, e, argümanlarla bu arkadaşı daha acaba ne kadar alabilirim falan derdinde. Onun için götünü yırtıyor ılık herif. E, ondan sonra diyor ki sizin kaybettiğiniz bizim için diyor. Halbuki diyor üzücü bir durum diyor. Siktir oradan attın cebe pezevenk yiyorsun o parayı sen. Yavşak ibne. Devam edelim arkadaşlar.
diyoruz. E, tabii ki kaybettiğiniz için bu şekilde yani düşünebilirsiniz, düşünebilirsiniz tercihiniz. Ben sizlere işlem iadesi prosedüründen faydalandıracağım. Olay şu hocam. E, bunun sebebi de aradaki e, makasların yükselmesi, bununla beraber hesabın dolanması ve bizim de yatırımcı kaybetmemiz. Dediğim gibi biz fiyat sağlayıcıları da işlem havuzundan e, nasıl faydalandıracağız? Kurtarma fonunun mantığı da şu: kripto para piyasasındaki hacimler çok büyüdü. Borsada yatırımlar çok oluyor. Forex piyasasındaki büyük para babaları yani balinalar piyasadaki hacmi için yapıyor. Ben sizlere işlem değerlendirelim demiyorum. Petrolden şöyle kazanalım, ondan şöyle kazanalım, doğalgazdan şöyle kazanalım demiyorum hocam. Bu saatten sonra söylediğim her şey sözleşmeli bir şekilde gelecektir. Şimdi toplam yirmi yedi bin dolar kaybınız var ya size. yirmi yedi bin dolar.
Bunun yüzde altmışını yapacağım. Pardon, yüzde, evet, yüzde altmış, aynen öyle. Yüzde altmışını yapacağım. on altı bin iki yüz dolar. Hocam
Şimdi tabii e, hani o yirmi yedi bin dolardan bahsediyor. yirmi yedi bin dolar gitmiş. Tabii burada hani benim başıma geldiği için de biliyorum. Hem o giden parayı e, hani üzerine bir tas su e, içmemek ya da onu tekrar geri alabilir miyim umudu ve beklentisiyle e, diyor ki bak hepsi aynı taktiği yapıyor. Bu şerefsizliği yapıyorlar. Diyor ki burada diyor bunun diyor ne kadarını diyor yüzde işte burada altmışını falan diyor. Yüzde altmışını hesaplıyor. Burada işte hmm, on altı bin şimdi söyleyecek birazdan. O kadar dolar da hani burada daha ne çarparsam diyor, anlatabildim mi? Ne çarparsam. Onu yatırıp o da gittiği anda tekrar diyecek ki başka bir kurtarma operasyonuna götünden uyduracak. Ee, yani buradan alabildiği kadar alacak. Ta ki artık hiç e, şeye emin oluncaya kadar artık bir daha fon, fonlama, e, fonlayamayacağına, e, dolandırdıkları kişinin fonlayamayacağına emin oldukları kadar e, oyun bitmiyor. Bunlarda çok taktik var bu orospu çocukları sülüklerde. Ee, evet devam ediyoruz işte <laughs> ondan sonra. Ee, yazık yatırımcı da yani o hem daha önceki parayla hem de biraz fonlarsam tekrar döndürürler filan filan gibi bir beklenti içerisine giriyor. Tabii benim de başıma geldiği için biliyorum.
sabit kur yirmi dörtten üç yüz seksen sekiz bin sekiz yüz T L yatırımınıza hesabınıza on altı bin iki yüz artı yirmi yedi daha kırk üç bin iki yüz dolar geçiyor. Hocam olay ne biliyor musunuz? Ee, on yedi lot emtialar, on yedi lot paritelerde, on yedi lot endekslerde lot çevirme şartı tamamdır. Paranızı güncel çekebiliyorsunuz.
Şimdi diyor ki bir de başka bir kur veriyor. Şimdi onu söyleyecek. yirmi işte yirmi sekiz olmuş dolar. Biz size diyor yirmi üç yirmi dört liradan e, kuru sabitleyeceğiz diyor. Oradan alacağız diyor. E, işte bu on altı bin dolar yirmi yedi işte kırk küsür bin dolar yapıyor. Bu kadar bir şeyiniz olacak diyor. Bakiyeniz olacak diyor. Bununla diyor biz diyor işte on iki lot bundan, on iki lot bundan, bir de lot çevirme şartı koyuyor. Yani biraz işi ciddiye, onların hepsi hikaye. Hani biraz ciddiyet katmak için ya da e, işte biraz daha çarpabilir miyim, dolandırılabilir miyim? Yani biraz daha temellendirebilmek için işte şu lot bu lot falan şartını koyuyor. E, ondan sonra bu da diyor ki o lotları biz çok kolay çeviririz diyor. Sıkıntı değil diyor. Bunu diyor hemen çevirdiğimiz anda diyor siz bu diyor parayı tekrar çekeceksiniz diyor. Hem de güncel kur üzerinden çekeceksiniz diyor. Biz size yirmi üç, yirmi üç yirmi dörde sabitledik ama siz bu paranızı bu işlem bittiğinde diyor siz yirmi sekizden ya da otuz ne olduysa o anki o güncel kur üzerinden çekeceksiniz diyor. Bak bak bak. Yani böyle hani cazip hale getirmiyorlar biraz daha yol alım diye.
Ya lot çevirme şartı nedir? Mesela petrolde, doğalgazda, pardon doğalgazda bir lot iki yüz küsur dolar teminat bağlar. Yani biz hareketi fazla olmayan, teminat fazla bağlamayan ürünlerde sadece işlemlerin üç dakika açık kalsa yeterli. Ve günün belli saatlerinde hedge, hedging ne olduğunu biliyor musunuz hocam? Hocam mesela alsa buy yapacağız, sell yapacağız. Örnek veriyorum. Veya biz bazı hedge'li ürünler oluyor mesela. Bu o ürünler hedge serbest oluyor. Mesela buy sell, aynı anda buy sell yapacağız. Yani birisi artı yazarken birisi eksi yazar, öyle değil mi hocam? İkisi aynıdır yani aslında birbirini götürür affedersiniz ki. Ee, sadece aradaki makas var. Yani bu işlem tamamlandı. Maksimum ödeyeceğiniz makas farkı bin dolar falan maksimum Ödeyeceğiniz makas farkı bin dolar oldu. Öyle söyleyeyim ben size. E, çok basit bir işlemde. Eğer ki yoğunuzu verirseniz e, biz de sizlere yardımcı oluruz. Dediğim gibi işlem değerlendirmeyeceğiz. E, biz burada sizin ölümüne dikkate aldık. Bununla alakalı fiyat alıcılara yazdık. Makas farklarıyla alakalı. Eğer alakalı ilerleyen etapta piyasacılardan bir dönüş olursa telafisini yaparız. Merak etmeyin. Bu içiniz rahat olsun. Eğer ki haksız durumarsa e, ya ben arkadaş olduğunu biliyorum ama yine de tabii ki de başvurusunu yaptık. Yani hiç kimse bizim para kaybetsin zaten bizim işe kesinlikle geldi hocam. Öyle söyleyeyim ben sizlere. E, o şekilde e, yani işlem değerlendirmek yok. Yani üçer dakika aralı işlemi açıp kapatıyoruz. Günün belli saatinde bazı günlerde hiç pozisyon arası mesela Euro dolar örnek veriyorum. Euro paritesinde buy yönü işlem açacağız, sell yönü işlem açacağız. Mesela örnek veriyorum. Nasdaq buy yönü işlem açacağız. Sell yönünde de bakiyemiz çok yüksek olduğu için kırk üç bin iki yüz hocam. Bakiyemiz çok yüksek olduğu için rahat bir şekilde iki yükselsen parası. Daha sonra tüm paranızı güncelden çekebiliyorsunuz. Yatıracağınız parayı sabitten geçiyor ama güncelden çekebiliyorsunuz.
Çekim için nasıl gider çizgisi?
Hayır hayır, çekimi var.
Nasıl?
Yani normal kendiniz geliyorsunuz, site var. Oradan çekimi talebinde bulunuyorsunuz. İsterseniz bize de söylerseniz biz de çekim talebinizi oluşturabiliriz.
O
İşte hani işlem basit bir işlem. Değerlendirmek yok. Hareket aşağı alacak para çekim var. Eğer siz miktarda devam edersiniz. İstediğiniz kadar miktarda e, çekersiniz. Bir günde ama şöyle bir şey söyleyeyim. kırk üç bin iki yüz dolar ya bir rakam. Bir günde çekebileceğiniz rakam işlem iadesinde şey oluyor hocam. otuz, otuz yedi bin beş yüz dolar çekebiliyorsunuz bir günde en fazla. E, bilginiz olsun. otuz yedi bin beş yüzü çekersiniz. Kalanını da ertesi gün çekersiniz.
ya
Parayı yatıracak da kazandırdık da işte diyor ki işte hani bir günde kırk küsür bin dolar çekemezsiniz diyor. En fazla diyor otuz yedi bin küsür dolar diyor. Yavşağa bak, sanki kazandırdı da geri iade edecek de kırk yedi işte kırk küsür bin dolar iade edebiliyor mu? Edemiyormuş da işte limit varmış da otuz yedi bin filan e, ancak e, iade edebilirmiş de kıçından uyduruyor ılık.
Şöyle hocam, parayı biz zaten cebimizden vermiyoruz yani çünkü açık konuşayım biraz da saygı hocam, ben yıllık piyasalardayım. Yani kimse kimsenin babasının oğlu değil. Yani ben e, sizin kazancınız benim ne işime görüyor? Pazardaki miktarlarından kazanıyorum. Onun dışında hocam bizim elimizin kaybetmesini istemeyiz. Böyle bir hakkımız var. Piyasa sağlayıcı ortak işlem amacından veriyor piyasadaki hacmi kaybetmemek adına. Ya aslında T L bazında çok bir rakam değil. E, bu kadar paranızı kurtarmak için şu an yedi yüz bin T L'den fazla para yatırmışsınız hocam. E, on altı bin iki yüz dolar sabit kur yirmi dörtten üç yüz seksen sekiz bin sekiz yüz T L yapar. Hatta yoğunluğumuzu verirsek bugün bile bitiririz. Ama ben size şöyle bir söz vereyim. Eğer ki yoğunluğunuzu verirse en geç yarın çekiminizi sağlarsınız. Yani bunu bugün ben hemen HD pozisyonlara bakarım hocam. Hemen tak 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 yapar bitiririz. Benim adım da Yılmaz. Zaten işlemleri ben yaparsınız. Lot şartlarını ben tamamlıyorum yani yatırımcılarla. üç yüz seksen sekiz bin sekiz yüz.
yapıyor.
Hocam dolar da yükseldi biraz. Bakayım ben çok kısa bekleteyim. Dolar kaç olmuş? Bu savaş muhabbetinden kaynaklı falan biraz dolar bizim ülkemizi etkiledi. yirmi sekiz oldu hocam dolar. Ee, üç yüz seksen sekiz sekiz yüz.
Bölü yirmi sekiz. Hocam on üç bin dokuz yüz dolar. Yani çok para da e, orada
Şimdi biraz daha yüksekti başta verdiği. Hani e, zaman geçtikçe hasta baktığı şeyde hmm, e, işte e, Adem Bey'de biraz daha direnç var ya da şey yapmak gibi biraz daha cazip hale gelmek için sabit kuru biraz daha aşağı çekiyor. Şimdi tabii bunun hayallerini kuruyor. Biraz daha ne kadar çekebilirim, dolandırabilirim, çarpabilirim diye yavşak. İşte onun hayallerini kuruyor tabii. Anlatıyor da anlatıyor gördüğünüz gibi.
yirmi yedi bin dolar bir para güncelle. Az bir para değil. Yani dünya meşgul piyasasını normalde kaybettiğiniz para geri alamazsınız. Bunun kurumların fiyat sağlayıcılığı olan anlaşmaları neticesinde olan bir olaydır hocam. Yani öyle söyleyeyim ben sizlere. Yani şöyle kaybımız var. E, bu işin iki tane boyutu var. Birincisi profesyonel boyutu, ikincisi vicdani boyutu. Biz maaşla çalışan işçiler değiliz. Biz sizin kazancınız üzerinden arka planda lisansınıza göre yüzde iki, yüzde iki buçuk, yüzde iki yetmiş beş kazanç sağlıyoruz. E, vicdani boyutu hocam, para kaybetmeniz bizim hoşumuza gitmez tabii ki de. Yani şöyle düşün, bu tüm dünya piyasası aracı kurumlar vasıtasıyla işlem yapıyorsunuz.
Gitmezmiş. Tabii gitmez.
Hangi aracı kurum yatırımcısının kaybetmesini ister? Hangi aracı kurum yatırımcısının? Siz ne iş yapıyorsunuz mesela hocam? Haklısınız. Yani mesela yani bunu farklı sektörlerden örnekler de verebiliriz. Öyle söyleyeyim. E, normalde en az yüzde yetmişini sizin karşılamanız lazım ama biz e, hem yüzde altmışa indirdik hem de sabit kur onayı yaptık. E, ben şöyle yapayım hocam sizin için. Bir son defa bir çok kısa bekletebilir miyim? yirmi üç onayı almaya çalışayım. Çok kısa bekleyebilir misiniz? Bir dakika falan. Bir otuz, otuz saniye.
Bak şimdi biraz daha biraz daha indirecek.
Hocam şöyle söyleyeyim ben size. Sesim geliyor mu? Aha, sabit kur yirmi üç onayı aldım. Yatırmanız gereken dolar on üç bin üç yüz dolara indi. Bilginiz olsun. Onları güncelden çekeceksiniz ama sabit kur yirmi üçten geçecek hesabınıza. Güncel kurdan çekeceksiniz. Yani güncel kur sizin hesabınıza geçecek. Platforma geçen bakiye kırk üç, kırk üç bin iki yüz dolar. Ama bakın makas farkından kaynaklı bir bin dolar falan gidebilir. En maksimum gideceği bin dolar hocam. Makas farkından kaynaklı. Yani kırk iki bin iki yüz, yani kırk iki bin dolar diyelim. kırk iki bin dolar da şu an güncelden baktığımızda bir milyon iki yüz bin T L'ye yakın bir para yapar hocam. bir milyon yüz yetmiş beş bin T L civarında bir para yapar.
Bu sözleşme ha bana söyle.
Açayım hocam. Yok, ben konuştuktan sonra açayım dedim. Açayım istiyorsanız hazırlayayım, açayım, olur mu?
Hayır, niye taşlar demiş benden.
O hesap yönetim sözleşmesi. Ben şimdi o farklı bir şey hocam. O finansal onay veriyor. Bu hesap yönetim, ben bunun onayını aldım. Ben e, işlem iadesiyle alakalı sözleşmeyi atayım size.
Kaç gün beklemem.
Hocam yok şu an bu hayır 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 kaç değil hocam. Bu ömür boyu baki kalan bir hak değil.
Neden diyorum abi? Nasıl?
Bu ömür boyu baki kalan bir hak değil. Keşke öyle bir şey olsa. O zaman bir ay sonra yaparsanız deriz ki tamam kendisi toparlıyor. Öyle bir şey değil hocam. Öyle bir şey olsa keşke. Öyle bir şey değil. Yani bunu öyle çok bekletemeyiz. Bugün halletmemiz lazım. Ben sözleşmenizi hazırlatayım. Sizlere yollayayım hocam. Ondan sonra bir tekrar sözleşme üzerine konuşalım. Olur mu?
Sözleşmeden bahsediyor orada tabii, o da e, keklemek için başka bir şey. Böyle uyduruk bir kağıt gönderiyorlar. Aslında YouTube'dan onu paylaşmayı bilsem e, sikindirik bir kağıt belgesi orada Aros Investment falan diye. Altta da işte bu dolandırılan arkadaşın ismi. E, böyle bir A dörde yazmış göndermişler. Güya onunla falan e, sözleşme yapıyor. <laughs> O sözleşmeyi al dürbün kıçına sok orospu çocuğu.
Hocam ben T L bazdaki rakamı
Hocam
Tamam, ben T L olarak yazılardan yatırırsanız üç yüz yetmiş iki bin T L yapıyor. Dolarını da yatırırsınız, o problem değil.
Yine aynı zaman.
Ben sizlere e, konuşuyoruz hocam. Bir sözleşme gelsin. E, sözleşmeyi ben hemen at atacağım size on beş dakika. Ondan sonra sizi arayacağım tekrar. Tamam. Tamam. Şimdi
Şimdi bitti bu kadar. Aslında tabii WhatsApp üzerinden çektiğimiz için e, hani belki ses kaydı ne kadar gelebiliyor bilmiyorum yani. Şimdi ben YouTube'da tekrar izleyeceğim. E, yani ben tekrar ufak bir e, şey yapayım, özet ve yorum gibi bir şey yapayım. Bu Yılmaz denen ılık herif e, işte buna e, şey yapmış, konuşmalardan gördüğünüz gibi Adem Bey'den bir yirmi yedi bin dolar civarında çarpmışlar. E, verdikleri hesabı sanıyorum ters, ters açmışlar ve hesabını stoplatmışlar. Ondan sonra hemen devreye giriyor. Diyor ki işte ben şuradan aradım diyor, işte geri iade bilmem ne prosedüründen arıyorum filan diyor. Burada bir sürü götünden uydurduğu laf kalabalığı, hepsi altı boş. Geri zekalı herif aslında biraz daha donanımlı olabilirdi ama bu ılık öyle çok donanımlı değil. Ee, tabii Adem Bey de hani anladığım kadarıyla finans piyasalarıyla falan çok ilgilenmediği için hani zaten konuşmasından da e, sanıyorum şöyle düşünüyor bu ılık e, herif, yumuşak. E, nasıl olsa ben bunu diyor e, yirmi yedi bin dolarını almışım. Böyle laf kalabalığı yaparak işte karamı bir de sıkıştırmaya çalışıyor. Hani birkaç gün bana müsaade et diyor Adem Bey. Yok diyor, hemen olmaz diyor. Böyle bu sonsuz bir şey diyor. Olmaz diyor. Yani bunu hemen yapmamız lazım diyor. Yani bu şekilde işte kuru işte yirmi üçe çektim diyor. yirmi sekizden yirmi üçe çektim diyor. Sizin için özel bir fiyat aldım diyor. Rakam aldım diyor. Bu bekleyemez diyor. Ee, işte bulun diyor. Hatta bazen bunlar daha ileri gidiyor. Gidin kredi çekin diyorlar. Ondan sonra ya işte borç alın diyorlar. Hatta e, diğer arkadaşlar da böyle hemen tefeciye gidip e, öyle ses kayıtları da gönderiyor bana dolandırılan arkadaşlar. Gidip tefeciden bulun diyor. Çünkü diyor hemen yatırın diyor. Ertesi gün diyor biz bunu zaten fazlasıyla iade edeceğiz diyor. Yani bu şekilde bu e, çete, e, organize dolandırıcı çete, suç örgütü, çete bunlar, örgüt aslında. Terör örgütünden hiçbir farkı yok aslında. Ee, böyle emebildikleri kadar emiyorlar. Şimdi bu Yılmaz Yılmaz diyor. Götünden uydurduğu bir isimle. Yılmaz falan değildir bu herifin ismi. Ee, bu Aros Invest diyor. Bana tabii şey yapma şansı yok ama aslında emniyetin siber suçları falan bunlar isterlerse bulurlar. Anında bulurlar. Bunların hepsini biliyorlardır muhtemelen. Bunlar öyle yurt dışında falan da değil. Bunların hepsi bir, bir yerde, muhtemelen İstanbul'da ağırlıklı falan. Oralarda bir yerlerdedir bunlar ve emin olun bu e, emniyet teşkilatı ya da kolluk güçleri bunlar kim nerede hepsini biliyorlar arkadaşlar. E, isterlerseler hemen bulurlar. E, işte bunların bir şekilde üzerine gitmek lazım. Ve hala bunlara öyle bakın her gün yüzlerce kişi, milyonlarca dolar dolandırılıyor. Büyük paralar bunlar arkadaşlar, büyük paralar. Ve bunlara öyle daha bir şey yapılamıyor enteresan bir şekilde. Çok ilginç yani yıllardır, yani kaç yıldır bu iş böyle devam ediyor. Şimdi burada da bu arkadaştan almışlar yirmi yedi bin dolarını cukkalamışlar. Tabii şimdi onlar gülüyorlar. yirmi yedi bin dolar az para değil yani. Nereden baksa yedi yüz sekiz yüz bir milyon T L'ye yakın bir para.
E, şimdi bunu tabii stoplatmışlar. Ondan sonra diyor ki işte hem geri iade falan hem bir sözleşme yapalım diyor. O sözleşmede diyor siz diyor işte bunun bilmem ne e, miktarı var diyor. yüzde altmışı on altı bin küsur dolar diyor. Onu bize verin diyor. İşte onu da yirmi sekizden yirmi üçe çekiyor falan saat alabilmek için. O anda tabii bu, bu parayı kaptıran insanlara bu gene e, Adem Bey uyanmış yani. Yani çok düşmemiş. Burada uyanmış. E, fonlamamış. Yoksa o da gidecekti. Ondan sonra bir daha gidecekti. Çünkü benim başıma öyle geldi arkadaşlar. Ben bu e, şerefsiz e, it sürüsüne, bu orospu çocukları, şerefsiz, vicdansız, kansız köpeklere, çakallara, leş yiyicilere e, iyi para kaptırdım. Böyle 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 diye. E, ondan sonra ama e, hala da bu sistem devam ediyor. E, işte burada şimdi e, bu <laughs> ılık olan yumuşak e, hani ağzının suyu akarak herhalde daha alabileceğini falan umuyor. Ama tabii bu arkadaş artık uyanmış. Onun e, şimdi tabii çok video çok uzun olduğu için e, şimdi burada kesiyorum. Şimdi bunu paylaştıktan sonra diğer ses kayıtları falan da var. Onları da paylaşacağım. Hala bu olay devam ediyor. E, burada demek istediğim, yani bu ses kaydını dinledikten sonra e, hani ulaşabilenler, bu işe girmek isteyenler bir daha düşünüp e, gözden geçirsinler. Nasıl bir sistemde karşı karşıya geldiklerini anlasınlar. Beni hala arıyorlar arkadaşlar. İşte bilmem ne şu bu falan filan diye. Yakında onları da sizlerle paylaşırım. Yani ben artık şimdi bunlarla daşak geçtiğim için e, onları da paylaşırım. <laughs> Hala para e, alabileceklerini sanıyorlar. Ama tabii benden alamazlar da ama alabildikleri var. Hala her gün onlarca kişiyi, on binlerce, yüz binlerce, belki de milyonlarca da maalesef dolandırıyorlar. Nereye kadar gidecek bakacağız arkadaşlar. Hmm. Evet, şimdi bu e, dolandırılan arkadaşın e, işte ses kaydını ve hikayesini paylaştım. E, bunu burada keseceğim. E, daha sonraki kayıtlar da var. Onları da paylaşacağım arkadaşlar. Fırsat buldukça bunları e, YouTube videomda e, insanların hani bilgilenmesi ve bu tuzağa düşmemeleri için bu leş yiyicilerin de, bu organize çetenin de mümkün olduğu kadar hareket alanını daraltmak için bu videoları çekiyorum. E, hani buradan ne kadar kişinin düşmesini engellersek o kadar iyi olur. Bu itolitlerin, bu çakal sürüsünün, bu organize çetenin, suç örgütünün de ha, hani birazcık tekerine çomak sokabilirsek bizim kazancımız da bu olur. Umarım yaparız diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.